Sohbet esnasında bir çay kaşığı kahveyi 4-5 fincan suya kaynatıp kahve için beyni güçlendiriyormuş, yeni tespit. Yani doğru. Ama şöyle bir şey de var abi. Şunu biliyor muydunuz? Bilimsel araştırmaların %50'sinden fazlası bir yıl sonra yanlışlanıyor. Yani yanlışlanıyor. Yani tersi ispat ediliyor ya da tekrarlanamıyor aynı deney. Bu genelde sosyal bilimlerde daha fazla oluyor ama fizik, kimya, biyoloji gibi birçok bilimde de olabiliyor. Yani dolayısıyla sırf bir araştırma çıktı diye. Çünkü görüyorum Instagram'da sağda solda denk geliyor. Şu araştırmaya göre de diyor ki gerçekten o araştırma da var olabilir ama geçen bir video gördüm abi. Aile üyelerimden birisi attı. Evde kedi beslemek şizofreni yapıyormuş insanı. Yani bir araştırma korelasyon mu ne keşfetmiş. Çocuklar evde kediye maruz kalınca kalmayanlara göre daha fazla şizofreni olmuş. Şimdi bilmiyorum, araştırmaya bakmadım ama bana orada şu geldi. Yani bu araştırma nasıl yaptılar bilmiyorum. Tabii ki metoduna bakmak lazım. Hani ne kadar büyük bir kitle üzerinde yaptılar buna da bakmak lazım ama saçma geldi yani açıkçası. Olmayabilir, olmayabilir demiyorum. Belki de olabilir, bilemeyeceğim. Ama işte her gördüğünüz araştırmaya da araştırma demeyin. Yani birçok araştırma %50'sinden fazlası çıkan araştırmaların, bilimsel araştırmaların maalesef akademi sistemi de, yani şu an bilim yapan herkes aslında gerçekten bilim yapmıyor. Ya araştırması gereken konular araştırılmıyor. Sırf para kazanmak için ya da sırf işte o orada isim yapmak için böyle garip grup kağıtlar yayınlanıyor ki bu sadece Türkiye'de de olan bir şey değil. Başka yerlerde de oluyor. Dolayısıyla sırf bir araştırma gördünüz ya tamam bu bilimsel bitti demeyin yani, haberiniz olsun. Her zaman bilimsel metodolojiyi kafanızda yapın. Her zaman sorgulayın. Tabii ki başta her şeyi sorgulayın. Bilimsel metodoloji de dahil olmak üzere sorgulayın ama tabii ki bilimsel metodoloji de kullanmak önemli bir açıdan. Bill Gates'in kendi işine yarayacak bilimsel araştırma yaptırması hakkında ne düşünüyorsun? Paran olunca bilim desen. Doğru abi, kesinlikle. Yani bir paran olunca, yani şimdi şöyle bir şey var. Maalesef aslında bilimde keşfedilmesi gereken birçok konu normal şartlar altında bilim insanlarının belki düz çayıra bıraksan, hani <laughs> şey anlamıyla konuşuyorum ama geniş anlamda konuşuyorum ama çayıra bıraksan hani araştırmak isteyeceği konuları araştırmıyorlar aslında. Yani üniversite sana ne araştırmanı biraz daha dikte ediyorsa, nerede biraz daha hani hayatını idame ettirebiliyorsan tamam, gerçekten araştırmak istediği şeyleri araştıran insanlar da vardır ama genel olarak böyle akademi maalesef sponsorların arka planda Coca-Cola'nın, başka birçok işte Bill Gates'in, birçok insanın verdiği şeyleri araştırıyorlar. Ha tamam, yine bu araştırmalar bilimsel metodolojiden geçiyordur. Hani ona bir şey diyemem. Yine yapılıyordur düzgün bir şekilde araştırmalar, bir şey diyemem. Ama günün sonunda fonlama, yani bilimsel araştırmanın kimler tarafından fonlandığı ve sırf bu fonlama yüzünden aslında belki başka araştırmalar yapılacaksa da yapılmıyor belki. Yani belki şöyle düşünüyor. Yani araştırmayı neden fonluyor birisi? Ondan para kazanmak istiyor çünkü. Para kazanamayacağı bir araştırmayı fonlar mı? Belki sırf 1 milyon, sadece 1 milyon kişi etkileyecek bir kişi bir araştırmayı yapmak isterler mi?
<laughs> 2 saat konuşmanın ardından sadece 1 milyon kişi etkileyecek bir araştırmayı yaptırtmak istemezler. Kısacası olay bu yani. Ha, Bill Gates'in şeyi duydum ben. Kurzgesagt videolarına istedik yani belli başlı sponsorluklarla yönlendirmeler yaptıklarını duydum. Olabilir, doğrudur yani. The Hated One'ın bu konu hakkında güzel bir videosu vardı. Hangi projede bütçe varsa ona ilgi duyuluyor doğal olarak. Evet. Ama bir de düşünün, bütçe olmasaydı acaba neler hakkında araştırmalar yapılırdı? Ve belki aslında bazen dünya gerçeklik tahmin ettiğiniz gibi olmuyor yani. Mesela bazı şeyler tahmin ettiğinizin tam tersi oluyor abi. Nasıl bir örnek verelim? Aklıma gelir mi? Mesela çok basit bir örnek. Sallıyorum, siz bir kıza gidin abi, tamam mı? Hani romantik bir ilişkiden bahsediyorum. Bir kıza gidin, böbürlenin, tamam mı? Deyin ki ya biliyor musun benim işte şöyle evim var, şurada şu kadar param var, şöyle arabam var. Git bunu söyle, tamam, böbürlenerek söyle. Normal şartlar altında baktığında, biyolojik açıdan da baktığında, bilimsel açıdan da baktığında aslında kızın sana ilgisinin artması lazım. Tamam, bazı kızların gerçekten artıyor diyebilirsiniz ama çoğu, bunu yaparsanız, inanmıyorsanız gidin test edin. Çoğu kız sizden uzaklaşacaktır abi. Bilimsel açıdan baktığınızda ya da biyolojik açıdan baktığınızda daha fazla artması lazım. Niye? Çünkü senin o kadar paran varsa, evin varsa, araban varsa, cart curt, hani ne kadar yatın var diyelim falan, sallıyorum. Ne olacak? Güvenliğin artmış seninle birlikte yaşarsa güvenliği artmış olacak kısacası. Hani maddi konularda sıkıntı çekmeyecek, sallıyorum. Yani bu açıdan artması lazım ama bunu denediğiniz ilk anda hemen sizden uzaklaştığını göreceksiniz. İnanmıyorsanız deneyin. Ama tam tersi gidip mesela kendini yerersen, sallıyorum birçok konuda dalga geçersen kendinle ya da bir şeyin olmadığını söylersen, kendine dalga geçersen sana daha fazla ilgilendiklerini görürsün. İlginç bir şekilde. Yani hayatta bazı şeyler böyle birçok şey var. Tersine çalışıyor. Mesela bir konu hakkında 10 saat çalışmanın bırakmadan hani dümdüz 10 saat boyunca piyano çalışmanın seni ilerleteceğini düşünürsün ama ilerletmez. Normalde ilerleten şey düzenli olarak her gün 1 saat çalışmandır belki. Çünkü her gün 10 saat çalışırsan bir yerden sonra beynin almıyor, önleyemiyorsun bunu. Aslında baktığında 10 saat çalıştığında daha iyi olması gerekir bir açıdan baktığında ama öyle değil. Yani neden bunu anlatıyorum? İşte bilimsel araştırmalarda da belki yapmadığımız aslında daha az insanı etkileyecek diye düşündüğümüz birçok şey belki çok fazla insanı etkileyecek olabilir birçok konuda.
Bill Gates'in Vakfı Kurzgesagt'ın maliyetinin %2-3 oluşturduğu aynı videolar. Evet, gördüm o videoyu da. Ama abi o sorun değil yani. Kurzgesagt. <laughs> Kurzgesagt abi yani sponsor alıyor. Yani videoları alıyor ve kendine attığı videolarda, bazı videolarda gerçekten yanlı araştırmalar paylaşıyor. Bu arada ben de kendini severim. İzliyorum videolarını ama bazı yerlerde yanlı araştırmalar paylaşıyor. Bir ikincisi aldığı sponsorlukları önceden söylemiyor. Birçok YouTuber yani günümüzde bakacak olursanız ya da birçok eğitim kanalı, birçok doküman yani doküman nedir? Belgesel bile hani bir yerden bir özellikle sponsor alıyorsa açıklık için başta söylüyor. Mesela bu video Bill Gates işte Bill Melinda Vakfı'nın sponsorluğundadır diye ilk başta söylemesi lazım. Ama videonun en sonunda 2-3 saniye gösteriyor. Yani bu işte izleyicinin en azından kendi başına düşünüp mantıklı bir karar almasını da engelliyor. Dolayısıyla bu da sıkıntı yani. Hiç Bill Gates karışmıyor olsa bile sıkıntı, öyle söyleyeyim. Etik değil yani. Ya belki düzeltmişlerdir yeni videolarda, bilmiyorum. Ya tabii ki hani yukarıya farklı açıklamalar yapmışsın. Bunun nedeni vardır elbette. Elbette nedeni var. Sadece şunu diyorum. Düz mantıkla baktığımızda benim anlatmaya çalıştığım şey, düz mantıkla baktığımızda ne kadar fazla mal varlığın varsa böbürlenirsen o kadar aslında sana ilgi duyması lazım ama parayla alakalı değil olay. Her ne kadar mantıken düz mantıkla öyle olsa da şu an senin açıklamaların düz mantık değil. Farklı bir mantık açısından düşünüyorsun işte. Beklediğin gibi değil, onu söylemeye çalışıyorum kısaca. Hayatta bir sürü böyle şey. Şuna uzay araştırmaları için ciddi, şu an uzay araştırmaları için ciddi bütçeler ayrılıyor. Çevre meseleleri için ise uzayın yanında simit parası gibi. Dolayısıyla akademik araştırmacıların da aklı gelirin bol olduğu yere kayıyor. Öyle abi. Yani şimdi bu da bir evre aslında. İnsanlığın bir evresi, aşmamız gereken evrelerden birisi. İş yapma şeklimiz değişecek ilerleyen yıllarda. Bu da değişecek ondan sonra. Ve zaten bilim esnasında hep şey vardır bilim için. Mesela şu an bilimsel olarak düşündüğünüz birçok şey, basit bir örnek vereyim mesela. Önceden o bilim insanının, doktorun adını unuttum ama önceden doktorlar ameliyat yaparken ellerini yıkamıyorlarmış abi. Yani ellerini yıkamıyor. Sonra bir doktor ve ölüm oranları yüksek oluyor tahmin edebileceğiniz üzere. Çünkü sen gidiyorsun bu hastayla uğraşıyorsun. Sonra gelip o hastayla uğraşıyorsun. Bundaki her şeyi aldın, bunu attın. Ondan sonra onu attın falan. Ölüm oranları çok yüksek oluyor ameliyatlarda. Sonra bir tane doktor çıkıyor abi. Diyor ki adını unuttum. Muhtemelen yazsak ChatGPT'ye falan sorsanız verir adını. Abi elim bir şey keşfettim diyor. Elimi yıkayınca hastalarım daha az ölüyor diyor. Sonra herkes dalga geçiyor. Yani diyor oğlum saçma. Tabii bu sıralarda da bakteri dediğimiz şeyin yok yani. Kimse bilmiyor. Yani mikroskobik canlılar olduğunu daha bilmiyoruz. Herkes dalga geçiyor. Hatta bu adamı doktorluktan atıyorlar abi.
Bu fikirleri ileri sürdüğü için. Ve bakın mesela bilimden bahsediyoruz. Tabii oradaki insanlar şey diyeceksiniz. Bilimsel metodoloji izlemediler. Evet, izlememişler. Hani bunun üzerine gidip deney yapmamışlar. Ama günün sonunda şunu demeye getiriyorum. Aslında bilimde de her ne kadar bilimsel metodoloji, bilimsel metodoloji <laughs> dense de bilim içerisinde de bir sürü dogma olabiliyor. Yani bilim insanları içerisinde bir sürü dogma olabiliyor ve dediğim gibi yapılan araştırmalarda yani mesela bir bilim insanına sallıyorum meditasyon hakkında konuşmaya başlasan abi hemen anında triggerlanma ihtimali çok yüksek. Bu konular hakkında da araştırma yapanlar var ama materyalist bir dünyadan gelen birisine bunu anlatman, sallıyorum meditasyon yaparak farklı şeyler deneyimleyebilirsin demek ve bunu belki kağıda dökemeyebilirsin demek. <laughs> Yani her şey kağıda dökülemez çünkü. Yaşaman lazım çünkü. Çok triggerlayan bir şey olabiliyor, öyle söyleyeyim. Tetikleyen bir şey olabiliyor. Yani günün sonunda bu da bir evre ve bilim gelişecek her zaman olduğu gibi. Her zaman bilim nasıl geçmiş dogmalarını attıysa ileride de atacak, öyle söyleyeyim. Ve işte tabii ki para yapma, insanlık olarak para kazanma konusunda daha bilinçli olduğumuz zaman bilimsel araştırmalara ayrılan fonları da daha farklı düşünmeye başlayacağız. Evet, Semmelweis. Erkan çıkardı buldu. Bahsettiğimiz olay Semmelweis. Bize benim onun var şunun var demek yerine bir arkadaşınız ona. Abi o da anlaşılır yani. Özellikle abi beni biraz övsene falan dese, hani övmek dediğiniz şey hani içten gelen bir şeydir yani. Hani abi çok iyi bir insan falan hani anlaşılıyor yani. Tonlamadan bile anlaşılıyor. Bir de size şunu söyleyeyim abi, kızların yalanı anlaması çok daha kolay ve duygu değişimini anlaması çok daha kolay, biliyor musunuz? Yani acayip de hani şu an <laughs> izleyen kızlar bunun farkındadır belki ama ya da belki onlar da bilinçsizce farkında değildir ama erkeklere kıyasla bir duygu değişiminde yani bir yalanı çok daha rahat yakalayabiliyorlar. Hani o kokuyu çok daha hızlı bir şekilde alabiliyorlar. Dolayısıyla öyle sahteden övmeyle cartla curtla o olacak iş değil abi. Yani anında kızlar anında kapar, haberiniz olsun. <laughs> Bunun nedeni de çok ilginç bir şey. Bir okuduğum kitap The Female Brain diye bir kitap var. İlginç, çok ilginç bir kitap. Küçük yaştan kızların ve erkeklerin, çocukların nasıl beyni farklı alanlarda daha fazla gelişiyor. Fiziksel olarak beyinde gelişim farkı var abi, direkt öyle söyleyeyim. Bundan dolayı kaynaklanıyor da. Kitabı tavsiye ederim, Female Brain, merak ediyorsanız okuyabilirsiniz.